Garantörlük haklarını kullanan Türkiye'nin Kıbrıs'a yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte düzenlediği Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümü çerçevesinde düzenlenen tören ve etkinlikler tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle bazı önlemlerle yapıldı. Bakanlar Kurulu'nun tehlikeli bulaşıcı hastalık olarak ilan ettiği koronavirüsle ilgili tedbirler çerçevesinde tüm tören ve etkinliklerde sosyal mesafe ve maske takılması kurallarına uyulması zorunlu kılındı. Lefkoşa'daki ilk tören Lefkoşa Atatürk Anıtı önünde düzenlendi. Tören çelenklerin anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Anıt özel defterinin imzalanmasıyla tamamlandı. İkinci tören ise Doktor Küçük Bulvarı'nda yapıldı. Cumhurbaşkanı Akıncı, Doktor Küçük Bulvarı'ndaki törende yaptığı konuşmada şehitler Kıbrıs Türk halkı başı dik onurlu yaşayabilsin diye can verdi dedi.
Sevgili yurttaşlarım, adını verdiğimiz ve veremediğimiz daha nice şehitlerimiz bu adada Kıbrıs Türk halkı ilelebet var olsun diye canlarını verdiler. Bu topraklarda Kıbrıslı Türkler olarak bir azınlık olmayalım. Kendi özgür ve özgün kimliğimiz ile başı dik onurlu insanlar olarak yaşayabilelim diye fedakarlıkların en büyüğünü yaptılar.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay da törende konuştu. Barış ve Özgürlük Bayramı en güzel cevaptır dedi.
Yakın tarihimizin en şanlı özgürlük ve diriliş destanlarından birisi olan Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümünde bir kez daha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunmaktan mutluluk duyuyorum. yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramınız kutlu olsun. Yaşanan tüm zorluklara rağmen toplumsal varlığını en güçlü şekilde korumanın yanı sıra kendi devletini kurmuş ve ona dirayetle sahip çıkmıştır. Çıkmaya da devam etmektedir. Bizim gönül birliği içerisinde her yıl kutladığımız Barış ve Özgürlük Bayramı, Kıbrıs Türk'ünün eşit ortaklığını tanımayan, bin dokuz yüz altmış üç yılında Kıbrıs Türklerini ortaklık devletinden çıkaran, bin dokuz yüz altmış üç yılından bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar on bir yıl boyunca Kıbrıs Türk'üne bizzat Rum yönetimi tarafından uygulanan mezalimi unutturmaya çalışanlara en güzel cevaptır.
Doktor Küçük Bulvarı'ndaki tören konuşmaların ardından resmi geçitle tamamlandı.
Ve her yerde.